PEAK başarımları kesinlikle normal oyunculara göre değil. Oyunda bu gördüğünüz dört tehlikelerle dolu dağa tırmanıyoruz. Bekle, ben sana yemek alacağım. Hayır! Mertan! Neden hayır? Hayır! Evet, oyunda toplamda otuz iki başarımımız var. Hasar almadan oyunu bitirme.
We climbed a mountain.
Bu değişik tuhaf yaratıkla karşılaşma. Oyuncuların sadece sıfır nokta dördünün aldığı bu başarım ve daha fazlası. Tüm başarımları toplamam toplamda otuz yedi saatimi aldı ve hepsini sadece on yedi dakikaya sığdırdım. Bu arada oyunları yüzde yüz yapmayı severlerin bulunduğu bu sunucuya da katıldığını varsayıyorum. Arda the Vlogger bile var. Oha! Link açıklamada, o zaman videoya devam.
Hayır.
Adıma sıçtım.
Lan!
Düştük.
Lan ne oluyor? Ah!
Lan
Neredeyiz?
Lan bok mu yedim ben?
Onu yanımızda alalım. O ne? Ardından maceramıza başlıyoruz. Bilmem o bize la- Aa! Lan ne oluyor?
Aa, zehirden adına var.
Ben bir şeye bastım düştüm. Ha.
Buraya al.
Aa! Lan hayır, zehirliymiş bu. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan imdat, hayır.
Öleceksin.
Tamam tamam, şimdi başlıyoruz. Evet.
Aa açıldı.
How to not die. Nasıl ölünmez?
Vay canına! Ne diyor bu?
Oyundaki koşma, zıplama, tırmanma, tırmanan arkadaşımızı çekme ve fırlatma gibi mekanikleri öğreniyoruz. Ayrıca oyunda sol altta bir stamina barımız var. Çeşitli etkiler alınca da bu barımız azalıyor. Bir dakika. Ben de bakacağım.
Geldik.
Evet, nasıl tırmanıyoruz? Ömer!
Ok diyor.
Ömer beni... Aa!
Dur.
Çıktığımız tepenin üstünde gizemli bir item bulduğumuz için ilk başarımız olan Esoterica Badge başarımı kapıyorum. Bu ne? Bu ne?
Başarım.
Oo, başarım. Ve sonrasında ise ilk ölümü mükemmel bir şekilde gerçekleştiriyorum. Bir dakika, bunu nasıl koyacağım?
Buraya yürüsene ileri doğru. İleri doğru.
Can, Can öldü mü? Oğlum adamı öldürdün mü, ciddi misin ya?
Senin kafanı s**.
Ve ardından beceriksiz takım arkadaşlarım da ölüyor.
Tamam beyler, şimdi taktik şu. Ee... Tat Allah tat.
Ee?
Lan öyle değil.
<laughs> Geliyorum, bekle.
Mesela oğlum.
Tut be, elimi tut. Elimi tut. Elimi tut. Tut beni. Tut hadi tut. Hadi lan düşeceğim. Bu yenir ya. Ne oluyor lan? Lan zehirleniyorum. Aa!
Aa, hayır düşeceğim.
Neredesin?
Ben aşağı
Lan! Ölme.
Ömer iyi çocuktu.
Ömer önemsizdi.
Ama fena bir kusuru vardı.
Ömer saftı.
Ben bu ipi nasıl tırmanıyorum? Neyse deneyeceğiz.
Nasıl sabitliyorum?
Hayır. Hayır. Aa!
Ha, sabit.
Aa, kafam. Aa, başım dönüyor. Aa.
Sabitledim.
Can bayıldı.
Enerji kullanmadan çıkabiliyor muyum buraya?
Come back to you. Oo, oo. Allah. Oo. Ardından çok geçmeden ilk seviyeyi tamamladığımız için Beachcomber beş başarımını alıyorum.
Aa. Başarım.
Oy, Trophy X. Şimdiki seviyemiz olan tropikleri geçmemiz de gerçekten zorluydu. Allah! Tedavi, yardım, polis, ambulans. Ah! Aa, muz kabı var la burada.
Aynen aynen.
<laughs> Lan hayır hayır. Lan Demir, lan Demir, Demir. <laughs> Demir yaşıyorum da Demir.
Aha geldim.
Gel gel, suyum var gel. Allah! Oh! Evet, çok zaman geçirdiğimiz için oyunun başında anlattığım etkilerden donma etkisini sis yükseldiği için alıyoruz ve çıkış yolunu bulamadığımız için ölüyoruz. Annemi istiyorum. Hayır anne. Aa.
Emin misin
Nasıl?
Lan kendi canlanıyor.
oradan Koray?
Oradan değil bence. Buradan abi, burada full şelale bak bak.
Oradan değil. Sağdan, sağdan bence gel.
Mis gibi yer abi burası ya. Lan!
Buradan da geçiyor.
Lan Victor. Aa, Koray abi düşüyor. Koray düşüyor.
Taklaya geldi.
Ardından hemen bayılan arkadaşımı iyileştirdiğim için First Aid Badge başarımını ve aynı anda ölümden kurtardığım için ise ismini okuyamadığım bu başarımı kazanıyorum. Heh, uyandı.
Oo, bayılmışım la.
Oba! Başarımı da kaptık.
Soluna bak, soluna doğru koşarak atlarsan bir daha canlanıyorsun.
Salak salak konuşma be!
Aa!
<laughs>
Taktım oley.
Koydu ya bir de.
<laughs> Oyuna tekrar tekrar başlayarak toplamda beş kamp ateşi yakıp moral boost'u aldığımız için de Happy Camper Badge başarımı kapıyoruz. King gelmesi lazım.
otuz metre.
Let's go.
Aha!
Bir başarım daha.
Beyler baş...
Daha üstte.
Ömer Ömer Ömer.
Ya, sıkıntı yok.
En sonunda ikinci seviyenin de zirvesine ulaştığımız için Trailblazer Badge başarımını kazanıyoruz. Oo, oy.
Aman Allah.
Oo, başarım.
Tropiklerden sonraki durağımız ise Alplerdi.
Daha sanki basit duruyor ama.
Sıradaki seviyemiz olan Alpler ise oyunun en korkunç harita efektlerinden birine sahipti. Ortadan böyle yardırsa Allah Allah bok yedi.
Evet ölüyoruz beyler.
Evet, hızlı olmamız gerekiyordu çünkü buz fırtınasından dolayı stamina barımız donuyordu. Beyler aşağı
Tamam.
Koş koş koş.
aşağı sığınmamız lazım.
Ay geri.
Geri aa.
Beyler can öldü. Beyler can kalktı.
Günaydın.
Anam anam saklan saklan. Allah. Fırtına dansı.
Ardından tek turda beş farklı meyve yediğim için de Foraging Badge başarımı kapıyorum. Hop. Oba! Uykum geldi.
Can bu ne? Uyku getiriyor.
U u aldım. Bekle bekle, Ömer'e yediriyorum ben. Sakinleş bakalım.
Ye ye bir şey olmuyor. Biraz uykum geliyor.
Ya uykum geldi.
Dur dur lan, düşme düşme. Hayır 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 Ömer. Lan beyler.
Gel Can.
Koray abi neredesin? Geliyorum tepene.
Beyler. Lan Demir. Demir.
Neredesiniz?
Cancım ben de aşağıdayım.
Ah. Ah. Ay ay içim geçmiş ya. Evet, sıradaki mitoloji badge başarımı için ise oyunda bulunan yedi mantardan bu dört zehirsiz mantarı tek tur içinde yememiz gerekiyor. Bu ya.
Ekmeğe mi?
Lan ooo. Biraz zehirli olabilir de başarım için her şey yaparım.
Ya Can bir bana şu kollarının arasına soksana.
Oba başarım.
Kollarının arasına sok.
Aa, burada durabiliyoruz. Ben enerjimi topladım. Haydi görüşürüz. Oo, oh, oh. Bayıldıktan sonra Koray abim beni biraz taşıdığı için dağı toplamda beş bin metre tırmanmış sayılıyorum ve yeniden doğduğumda ise garip bir şekilde High Altitude Badge başarımını kazanıyorum. Biz niye canlandık? Aa! Aa! Başarım aldım lan. Yolculuğa devam ederken herkes teker teker ölüyor.
Gelirken enerjimden <laughs> dolayı öldüm.
Giderim giderim. Lan Ömer'e bir baksana Demir.
Olsun.
Tek seferde üç arkadaşımı da dirilttiğim için Clutch Badge başarımı da aradan çıkartıyorum. Hoş geldiniz. Aa, başarım. Bu sefer ise Alpleri geçmek için Bertan'la oyuna başlıyorum. Evet, bu Bertan ve çok iddialı. Yolculuk esnasında antidot ile toplamda iki yüz zehir yok ettiğim için ise Toksiloji Badge başarımını kapıyorum. Oba! Tek turda toplamda on beş bavul açınca Plunderer Badge başarımı kazandığımız için başlıyorum gördüğüm tüm bavulları açmaya.
Şey, kanka sanki bura
Verecek. O oluyor bazen, staminan doluyor falan. Bas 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 bas. Geldim arkandan.
Allah.
Bertan ele.
Kanka göremiyorum seni daha.
Bekle bekle, enerjiden yiyeceğim de çıkacağım.
Göremiyorum daha.
Hadi oğlum. İşte bu be. Dur.
Ne buldun sen?
Tüf tüf. Aa, bu ne işe yarıyor ya?
Hangi iş yeri hemen göstereyim mi?
Hayır hayır, yapma <laughs> yapma hayır. Onu kullanacağız. Nasıl? Aa!
Bunu atmayın artık. Ellerim titriyor.
<laughs> Video biraz eğlence olsun.
Oo, pis geldi.
Şurada.
O çikolata yedim. Oba! Atıyorum dur. Lan Bertan geri gel. Evet, buradan sonra ne olacağını hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Lan hayır!
<laughs> Ya böyle çıkacaktın ya.
Hayır!
Bak çıktım ben ya. Oh, hayatım kurtulacak.
Canlandır beni. Oba!
Oh, ne çıktı?
Aa! Ve Bertan'ın sayesinde Alpleri de tamamladığımız için Alpinist Badge başarımı kazanıyoruz. Diyor. Oo, abo, içeride tırmanacağız.
E şimdi
Sırada kaldera vardı ve bu dağ gerçekten çok korkutucu görünüyordu. Ama aslında bu oyundaki en kolay dağ. Tabii benim için aynısını söyleyemeyeceğim. Abi bir gel yeriz lan.
yanıyor mu? Kanka yok.
Ay!
Dur yumurtayı alacağım, bekle.
Lan!
Aa! Kanka tut, tutabileceğim mi atsam?
Atmaya gerek var mı? Kalderayı da tamamladığımız için Volcanology Badge başarımını kapıyoruz. Evet, hadi hayırlı olsun.
The Kill'ın.
Ve artık zirveye ulaşmam için sadece bir şey kaldı. Bu yanardağa tırmanmak. Bu ilk başta oldukça zor gözükebilir ama o kadar da zor değil. Sadece yapmamız gereken bu kayalara tırmanıp dinlenebileceğimiz güvenli yerler bulmamız ve ardından bu işlemi tekrarlamamız gerekiyordu. Oğlum nereye gidiyorsun? Bertan öleceksin.
Gel gel. Oğlum doğru yere geldik işte bak. Oğlum aynı yerde dolanıyoruz Can. Buradan şöyle. Ah! Çok zor, çok zor. Düşeceğim.
Bertan yapma.
Gitme, hayır yapma. Başka yollar var.
<laughs>
Kanka şuradan bir tık geriden koş. Ee, pitonu versen.
Bertan fırlatıyorum. Ne yapacağız?
Ne yapayım, fırlatma dur. Ben tutarım direkt. Yere bak, yere bak, yere bak, yere bak, yere bak.
Tamam.
Ne yaptın?
Yok oldu.
Can saçmalama.
Oh, Priştesine de aynısı yaşamıştım ya. Ve sonunda zirveye ulaşıp Peak Badge başarımını kapıyoruz.
Pik.
Oy.
Videoyu burada duraklatıyorum. Şimdi hızlanmamız lazım. Çünkü almamız gereken daha on sekiz başarım var. Ayrıca yüzde yüz başarım videolarını yapmam gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden eğer video hoşunuza gidiyorsa şu an abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Tekrardan başlıyoruz. Bu tatlı oyuncuyu zirveye ulaştırdığımızda Bing Bong Badge başarımını kazandığımız için yanımıza alıyoruz. Kore abim! Kore abim!
İyi yapın, kusura bakma.
Lan! Ya abi sattınız ya. İyileştir beni, iyileştir, iyileştir. Beni düşürenlerin aksine Demir yanıma gelip işte bu be. Bana yardım ediyor. Ayrıca buranda toplamda yirmi yiyecek pişirdiğim için de Cooking Badge başarımını kapıyorum. Hop. Let's go Cooking Badge. Buradan da böyle. Lan! Kore abim onu geri ver. Hadi Kore abim hadi ya.
Bak öyle mi olduk Can?
Hayır hayır hayır. Ha, onda sıkıntı yok, ver diğer eşyayı ver, hayır. Ve yine ölüyoruz. Lan! Ardından oyunun bize sunmuş olduğu kolay modda yeniden başlıyoruz. Ufukta bir ağaç görüyoruz. Ardından Demir'le yardımlaşa yardımlaşa ağacın tepesine çıkıp Arborist Badge başarımını kapıyoruz. Ver başarımı. Oba. Ve sonra evet yine ölüyoruz. Lan! Lan lan lan! Bu sefer tamamen yeni bir ekiple gaza gelip Ascent bir zorluğunda oyuna başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Lan biri öldü. Bertan! Bertan!
Hiçbir şey vermiyor.
Allah!
Hemen bakıyorum.
Bana abi hasar yedim ya. Ya Bartu!
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Aa, kapibara, kapibara var.
Harbi mi lan? Yol boyunca taşıdığım trompet sonunda bir işe yarıyor ve trompeti kapibaraların yanında çaldığım için Animal Serenading Badge başarımını kapıyorum. Şarkı dinlemek ister misin kapibara?
Ha, müzik
Oba! Animal Serenading Badge.
At at bize de at, bize de at.
versene bize.
Tamam, şimdi bunu aşağı atma zamanı geldi.
Hayır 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 vallahi seni.
La.
Ayrıca arkadaşımız oyunu biz olmadan bitirdiğinde Participation Badge başarımını kazanıyoruz. O yüzden ben de şöyle bir şey yapıyorum. Etraf çok karanlık. Etraf çok karanlık. Oh.
Aslında her şey bir iç içinde.
Lan hayır.
Şöhret, para.
Lan hayır <laughs> hadi ya. İşte bu. O Participation Badge.
İşte bu.
İzle gel gel izle. Voba. Oo. Lan.
Çocuğa diyorum.
Aa!
Ben diyorum şu çocuğa ip vermeyin diye.
Evet, fall damage aldığım için Balon Badge başarımını burada kaçırıyorum. Çanta, hasar falan, fall damage.
Gel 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 gel.
Ben gelemem gibi oraya. Lan Ömer. Lan ne yaptın?
Aa sonuçta ya.
Evet, burada da bahsetmiş olduğum başarımı daha hiçbir şey yerleştirmeden oyunu bitirdiğimizde kazanıyoruz. Bekle ben şu ye yemeği alıp geleyim. Umarım zehirli değildir. Allah! Aa! Elmayı alma sebebim ise sağlıklı beslenerek oyunu bitirdiğimiz Naturalist Badge başarımını kazanmamız.
Bir şey cart et.
<laughs> Ayrıca bu turda oyunu hiç ölmeden bitirdiğim için Survivalist Badge başarımını da kazanıyorum. Aileni göreceksin Victor.
Oy, başarımlara gel. Vay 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 vay. Oy, Bing Bong Badge. Şimdi ise oyunun temelleri konusunda epey deneyimim olduğundan bir saatten kısa sürede adadan kaçma başarımını ve adadan tek başına kaçma başarımını almaya karar veriyorum. Hadi bakalım başladık. Kazamız mübarek olsun. Tırmanırken oyunda toplamda on piton kullandığım için de Bouldering Badge başarımı kazanıyorum. İşte bu be. iki, bir ve let's go. elli yedi elli. Oba! iki başarım ve Türkiye rekoru. Türkiye rekorlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Evet, sıra geldi videonun başındaki bu arkadaşla tanışmaya. Bu arkadaşla tanışınca bu Mentorship Badge başarını kapıyoruz. Ve bunu kazanmamız için ise bir arkadaşımızla oyuna başlayıp arkadaşımızı oyunun başında bırakıp dağa tırmanmamız gerekiyor. Ben de Berk adamı bırakıp ona biraz yemek veriyorum. Buraya yemekleri bıraktım. Sen burada takıl, tırmanmaya başlıyorum. Allah! Berk adam! Berk adam Scout Master geldi. Berk adam geldiler Berk adam. Abi
Geldiler abi.
Berk adam birisi geldi, beni yiyecek galiba. Arkadaş olmak istiyor. Let's go. bir ve bir. bir ve bir hadi.
Round one. Fight.
Hadi gel. Gel V S. Gel lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. V S. Aa, ne oldu? Abi dur. Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Abi. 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 Aa. Ben vallahi bir şey yapmadım.
K O.
Lan hayır. Abi nasıl ya? Abi gelme abi.
Round two. Fight.
Lan Berk adam. Berk. Abi dur. Merhaba. Berk. Berk. Ölüyorum.
Perfect K O.
Aa, aa. Ardından Bertan Ascent iki zorluğuna başlıyoruz ve çok geçmeden burada takılıyoruz.
Şöyle ya işte.
Ha, oldu bence tamam.
Bence yeter. Deniyorum ben bir ölürsem diye. Medkit bende bir şey olursa basarsın. Ih, hayır.
Bertan E'ye bas, Bertan E'ye bas, Bertan.
Öldüm.
Bertan. Lan Met.
Na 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 na.
Abi medkit vardı.
Bir de kendim söyledim. Niye bası tuttum ben ya? Oğlum ben gerizekalıyım.
Sonrasında uçak yemeğini gömüp tırmanmaya başlıyorum. Yere değmeden elli metre tırmandığım için de Endure, Endurance, Endurance, Endurance Badge başarımı da kazanıyorum. Ah, başarım! Lan duramıyorum.
Duramıyorsun.
Başarım aldım, duramıyorum.
Ah.
Ah, ah dur gidiyorum lan.
Oh, oh, oh.
Ah! Evet, almam gereken son dört başarım kaldı. Knock Time Badge başarımı için tek turda yüz ip yerleştirmemiz gerekiyor. Ve bu başarımı kazananların sayısı sadece yüzde bir nokta dört. Yaklaşık sekiz makara ip yerleştirdiğimizde bu başarımı kazanıyoruz. Kaldı doksan metre. Ayrıca rope cannon gibi bazı eşyalar da işimize yarıyor. Ancak burada en karlısı makara ipleri. Hop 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 kaldım otuz. Ver başarımı. Oba! Ayrıca buranda Government Badge başarımı da kazanıyorum. Yarım kokonat, bal peteği, sarı kış meyvesi ve yumurta pişirip yiyip çok leziz gözüküyor. Hmm. Adadan da kaçarsam bu başarımı kazanıyorum. Topladığım bu dört yiyecek dört farklı biyomda bulunuyor. Kokonat en basiti, palmiye ağacının üzerinde, bal peteği arı kovanın içinde, sarı kış meyvesi kapibaraların kafasında ve yumurta kalderada kuş yuvasında bulunuyor. Ayrıca hiç fall damage almadığım için Balloons Badge başarımı da buranda kazanıyorum.
Let's go! İki başarım aynı anda. Ve son olarak oyuncuların sadece yüzde sıfır nokta dördünün sahip olduğu bu başarımı yapmamız için izci lideri Myrus'ın sekiz kayıp notunu bulmamız gerekiyor. Ve şu ana kadar sadece iki tanesini buldum. Bu notlar kamp ateşlerinin yanına rastgele beliriyor. Yani bu demek oluyor ki bugün varken yarın olmayabilir. Ayrıca notu bulduğumuz gün harita yenilenene kadar bu notu tekrar tekrar alabiliyoruz. Ardından tekrar başlayıp diğer notları da topluyorum. Not. Yalnız burada eklemeyi unuttuğum bir şey var. Tüm notları bulmamız için aldığımız notu hiç açmadan başka bir biyoma taşıyıp orada açmamız gerekiyor. İşte bu, sonunda dört. Son birkaç saatim notları almakla ve biyomlardan birine gidip açmakla geçiriyorum. Aa, hemen açayım bakayım. Oba. İşte bu. Son notu alırken bir yandan da iki kişi speedrun yaparız diye Ege ile oyuna başlıyorum. Ege günaydın. Notu alıyorum, ardından ilerlerken sayaç bozuluyor. Biz de normal devam ediyoruz ta ki şu olay yaşanana kadar. Muz var Ege, basma Ege. Muz var muz. Ah! Ah! Lan Ege! Lan! Ah!
Ben en aşağı indim, neredesin? Neyse helal olsun, sandık bulmuşum. Aha bandaj ke baba ke. Şunu bir sarak. Kendime geleceğim herhalde artık. Allah kahretsin.
Evet, şimdi bir saat daha tırmanacağım. <laughs> Ve başarımı ver. Ver başarımı. İşte bu be. Bookworm Badge. Oh be. Vallahi şükürler olsun. Vaa, kendimi yakacağım. Vaa. Şu başarımı yapmak için şakasız dört saatimi harcadım. Evet, biri yüzde yüz başarım videomuzun daha sonuna geldik. Bu video niye bu kadar geç geldi bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle arkadaşlarımla oynadığımdan dolayı oldu. Ama merak etmeyin, sıradaki yüzde yüz başarım videosu daha erken gelecek. Buraya kadar geldiyseniz zaten abone olup like atmışsınızdır diye düşünüyorum. Katıl üyelerine ve bağış atanlara da buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de burada olduğunuzu belli etmek için yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve bir sonraki videoda yüzde yüz başarım yapmamı istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın efendim.